Bizlerin de kalbi var. Belki gözlerimiz görmüyor, belki ayaklarımız taşımıyor, duyamıyor olsak da bizler de insanız. Yaşama sevinçlerimiz var. Duygularımız aynı. Bir keman yayı gibi dokunsanız sesimiz çıkar. Yazarız, işaretle anlatırız. Biz bizi daha iyi anlarız. Anlayın, farkına varın. Hayatımıza renkler katın. Sevgimizi hayat ağacında pembeleştirin. Mutlu günlere koşalım. Yüreklerimiz sarılsın. Hayata bizler de doyalım.